Selam dostlar, ben KoserBey, kanalıma videoma hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte efsanevi bir videoyla karşınızdayım. Videomuzun konusu Roblox bizi kayıt mı ediyor veya Roblox bizim sesimizi, görüntümüzü kayıt mı ediyor? Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Ayrıca bizim Discord sunucumuza da gelmek için hızlı bir şekilde açıklama kısmından gelebilirsiniz. Ufak bir sponsorluğumuz var. Sponsorluğumuz gelsin, ondan sonra videomuza geçelim dostlarım. Dostlarım, videomuzu bir dakikalığına bölüyorum. Sizlere mükemmel bir sunucudan bahsetmek istiyorum. Kendisi bizim sponsorumuz. Discord sunucusuna gelerek insanlarla trade yapabilir. Ayrıca sadece Pessimmetrix Trade değil, Bloxford Trade'i de yapabilirsiniz. Böyle sunucu çok az var. Hiçbir şekilde kar amacı gütmeyen ve sadece insanların trade'leşmesini isteyen bir sunucu kendisi. Sunucuya gelerek çekilişlere katılabilirsiniz. Sunucunun linki açıklamalar kısmında var. Hadi videomuza geçelim. Evet dostlarım, şimdi siz ilk kez duyuyor olabilirsiniz Roblox bizi kayıt mı ediyor sorusunu. Ben Twitter'da gezinirken ve video konusu bulmaya çalışırken bir tane görsel geldi. Şu an zaten ekranınızda vardır. Bazı arkadaşlarımızın e, Roblox simgesinde, tam E S C kısmındaki Roblox simgesinde yani yanıp sönen bir tane kırmızı bir ikon varmış. Bunun adına bir tane retweet açılmış ve insanlar bunun ne olduğunu merak etmiş. Roblox herhangi bir açıklama yapmadı daha bu konuyla alakalı. Zaten yeni bir tweetti, dört Mart'ta çıktı. Zaten biz de şu anda dört Mart'tayız. Yani yaklaşık bir saat önce falan atılmış bir tweetti. Bunun ne olduğunu hiç kimse bilmiyor fakat büyük ihtimalle bizi Roblox kayıt etmeye başladı. Nasıl bizi kayıt ediyor onu da sizlere söyleyeyim. Bildiğiniz üzere biz ses aktifleştiriyoruz Roblox'ta ve bu ses aktifleştiren insanların seslerini Roblox alıyor. Ona göre insanlara oyun çıkarıyor karşılarına veya bizim seslerimizi veya bizim düşüncelerimizi I P adreslerimize birlikte satıyor. Yani bizim çerezlerimizi kısaca satıyor ve bunu yapan binlerce uygulama var. Aynı şekilde Google da bunu yapıyor gençler. Google'ın ana sayfasında bugün işte protein tozu alacağım deyin. O e, protein tozu, protein tozu, protein tozu deyin. Emin olun bir gün sonra bunu sürekli böyle böyle protein tozuyla alakalı konuştuktan sonra ve protein tozuyla alakalı videolar izledikçe bir gün sonra gençler bütün ana sayfanız protein tozlarıyla doluyor. Nereye girerseniz girin protein tozu tok diye karşınızda oluyor. Fiyatlandırmaları ucuz protein tozlarını direkt sizin karşınıza koyuyor. Bunun da ben çok karşılaştım. Aynı şekilde ben de bu yeni mikrofonu alırken çok fazla mikrofon mikrofon hakkında videolar izliyorum falan filan. Bir baktım karşıma bir ton mikrofon çıkıyor. Yani çoğu büyük ihtimalle dolandırıcı mikrofonlardır, kötü mikrofonlardır bilmem ama bir ton mikrofon vardı karşımda. Büyük ihtimalle böyle bir sistem yapmayı düşünüyor Roblox. Ya iyi mi olur kötü mü olur bilmiyorum fakat en azından ses kaydı ses kaydını aldığını bize e, paylaşabilirlerdi ve bize söyleyebilirlerdi. Ve böyle de bir herhangi bir politika imzalanmadı ve bu yasal değil yani bizim ses kaydımızı almaları. Google sizin ses kaydınızı alırken kendi anlaşmasının içinde sizin ses kaydınız alınacak diye zaten bir E, anlaşma sundu. Yani sizin çerezlerinizi alacağız diye bir anlaşma sunuyor. Fakat Roblox'ta böyle bir şey yok. Zaten oynayıcı kitlesi çok ufak çocuklar olduğu için e, anlaşmayı kimin imzaladığı bile belli değil. Ufak çocukların imzası hiçbir şekilde geçersiz e, kılınıyor buralarda. Yani hiçbir şekilde geçerliliği yok. Fakat herhalde Roblox bu kişileri on sekiz yaş üstü olarak kaydediyor kendi e, hafızasına ve bu kişileri e, tiklemiş olarak işaretliyor. Yani bana kalırsa yanlış bir yöntem en azından böyle bir sistem için. Oyuna giren herkese ufak bir sözleşme sunsa ve bu sözleşmeyi kabul edenler de Ee, nasıl desem ses kaydı alınabilse. Bilmiyorum böyle bir şey var mı yok mu, bu da tam olarak kesinleştirilmiş bir şey değil. Çünkü zaten sadece bir kişi de görülmüş böyle bir şey. Yaklaşık bir yüz elli kişi de bunu retweet-, retweetlemiş. Evet, bende de oluyor fakat çıkaramadığımdan dolayı önemsiz sanıp, e, bir kenara koymuştum deniliyor. Fakat gençler sizlere şunu da söyleyebilirim. E, korkmanıza gerek yok, yani korkmanızı gerektirecek herhangi bir şey yok. Çünkü bütün uygulamalar bizim ses kaydımızı alıyor, çerezlerimizi alıyor, konuştuklarımızı, izlediğimiz videoları, girdiğimiz siteleri hepsini zaten çerezlerimizde duruyor ve bütün siteler bu çerezleri çekiyor gençler. Haberiniz olsun, o yüzden çok da fazla korkmanıza gerek yok. Bu videoda böyle olsun dostlarım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Ayrıca Discord sunucumuz da açıklama kısmında var. Discord sunucumuza da gelip beni sevindirebilirsiniz. Bay bay dostlarım.